Çocuğu.
Beni duvar içi vuruyordu ya.
Yakup sen botsun yani. Şimdi sen kendinle beni <laughs> niye karıştırıyorsun?
Helal abi.
Allah kaskı mahv mahvetti çocuk ha. Çocuk çok iyi.
Dead!
Vallahi çocuk seri ha. Hayatımın en zor V S'si mi olacak?
Sağlam olabilir ama abi karşısında bir Rohan var.
Efendim Yakup'cum.
Selamünaleyküm. Kemal abi müsait misin?
Ben müsaitim, buyur abiciğim. Çıkacaktım tam. Sen istek attın.
Abi bir kardeşimiz efendim abi.
Tam çıkacaktım da istek attın. Yoruldum bugün ya.
Ha iyi yakalamışım abi. Elimizde bir tane kardeşimiz vardı abi. Seni severek takip ediyormuş. Habire bana yazıyor. V S atabilir miyiz Kemal abiyle beni tanıştırır mısın? Onunla çok görüşmek istiyorum.
E çağır tamam.
Sak mı onu ya? Çocuk şu an oyunda.
Ha, çağır çocuğu, çağır tanışalım.
Vallahi abi çok mutlu olur hem çocuk.
Çağır çağır.
Aa, selamünaleyküm.
Emin bak.
Aleykümselam abisi ne?
Aa, Rohan abi.
Ne yapıyorsun canım benim?
İyiyim abi, sen nasılsın? Senin büyük takipçin abi.
İyiyim ben de. Aslansın. Yaş kaç?
on bir abi, sen nasılsın?
Ay yerim seni. Sen mi istiyorsun?
Abi.
<laughs> Vallahi tam çıkacaktım.
Evet abi.
Çok yorgundum. Ama seni kırmayan bir V S yaparım seninle.
Adamsın abi.
Cansın. Oda kartı var mı?
O da var. Sen kurabilirim.
E ben tamam arkadaş isteği gönderdim sana. Hadi geç kur da çek beni. Yakup abini de çek, tamam mı?
Tamam abi.
O da gelsin. Yakup benim takımıma gelsin. Yakup'la sohbet ederiz.
Tamam abi.
Aynen abi.
Hadi geç bakalım. Hadi kursun bakalım Yakup.
Ya vallahi iyi yaptın ya. Kardeşimiz ne zamandır istiyor.
Ya kırmayalım ya. Onlar bizim geleceğimiz. Bir V S yapalım. Nasıl, iyi mi oynuyor T D M'de bu çocuk?
Abi çocuk bu arada doksan F P S iPad Pro'dan oynuyor. Bayağı iyi.
Blue team has scored for the first time!
Oo, iyiyse ben severim.
Bayağı iyi dedikten sonra direkt Alman abi.
iPad Pro doksan F P S mi? Yakup beni patates etmesin bu çocuk. Çektin karşıma ama.
Abi vallahi güveniyorum. Sana da güveniyorum, ona da güveniyorum abi.
<laughs> Canım yarım rushlıyorum çocuğu.
Yani yalan olmasın abi, ben de merak ediyorum yani skoru sonucu.
Cover me!
Kapandı.
Target down!
doksan F P S. Ben de doksan F P S'im. Çocuk nerede?
Expired! Reloading! Cover me!
Mermi değiştirmemişim abi de yarım şarjörle düştüm.
Reloading! Nice shot! Cover me!
Ben emin abi buna bir şeyler olmuş.
Allah Allah.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Oy bir şeyler olmamış çocuğa.
Beni duvar içi vuruyordu ya.
Yakup sen botsun yani. Şimdi sen kendinle beni <laughs> niye karıştırıyorsun?
Öyle olsun abi.
Kill!
Sen, sen şimdi sen şimdi şeysin ya, onun adı ne?
Bizim de o zaman V S'mizin ikinci partı mı geliyor yoksa abi?
altmış F P S'sin ya, doksan F P S senin karşında biraz sert olur.
Reloading!
Enemy down! Cover me!
Hani çocuk kombini falan böyle ürkütücü arkadaşlar. Tam böyle T D M C kombini var çocukta.
Oha ya! Oha!
Oy. Tam böyle T D M C kombini var. Nerede bu abisinin?
Kill! Reloading!
O gir çık yapmasaydım var ya. Uuu. Burası. Canım bir. Onun da bir.
O iyi can bir abi.
Onun da canı bir. Oy.
Biliyordum böyle olacağını.
Cover me! Enemy down!
Ya yediririm Anadolu çocuğu.
Vay helal olsun abi.
Dedim Yakup bir bir planlar peşinde. Dedim bizi rezil edecek dedim de. Uh canı yüz.
Abi sana daha nasıl bir adam bulacağım bilmiyorum ki.
Ama çocuk iyi. Ama çocuk iyi Yakup. Vallahi çocuk iyi. Agalar bir like atın, bir yorum yazın, destekleyin ya, sinerji. Bu çocuk gelecek gibi geliyor ha bana. Böyle doğru oturuş çok önemli.
Bu arada arada iki fark kaldı abi.
Bak oğlum çocuk nerede? Oğlum yoksa çocuk bize avans mı verdi? <laughs>
Target down! Reloading!
Vur. <laughs> Çocuk seri.
Oo bayağı çekişmeli maç abi.
Vallahi çocuk seri ha. Hayatımın en zor V S'si mi olacak?
Cover me!
Abi
Half of the match is
Oha!
çocuk
over.
yüz on altı.
çocuk on bir yaşında geleceğin geleceğin oyuncusu falan olabilir yani.
In the lead. Dead!
on bir on bir. Gel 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 gel.
Kill!
Ama Rohan vermez mi maçı yani arkadaşlar bir şekilde. De.
Cover me!
Dın abi.
Onda S S'i var. Evet.
Helal abi.
Allah kaskı mahv mahvetti çocuk ha. Çocuk çok iyi. Çocuk harbiden iyi. Güzel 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 iyi. İyi, iyi, iyi. Severim böyle iyi oyuncuları.
Dead!
Sadece üç E S.
Cover me! Target down!
Abi biz Emin'le normal klasik maçta tanıştık. Aa dedi sen dedi Doğan'ın klanında mısın filan.
Aha.
No mercy!
Ben dedim evet tanıyor musun? Dedi evet ben takip ediyorum filan. Ulaşamıyorum ama görüşemiyorum kendisi.
Hayır.
Pişmanlık.
<laughs>
Ben de aracı oldum abi size.
İyi yapmışsın, iyi yapmışsın abisini. Ha, çok tatlış bir çocuk.
Nice shot!
İyi oyuncu. Ben de uzun zamandır V S yapmıyordum arkadaşlar, biliyorsunuz. Ranktayız. Chat. Ay, iki S vurdum var ya. Bir tane de mermi
Ağlama hadi oyna.
nasıl gitmedi? Bir tane body gitse diye yatırırdım orada. on yedi on dört. Kapandı. Ne? Oo.
Ne oldu abi?
Çocuk iyi. Vay çocuk iyi. Ne diyoruz bu videoya? Hayatımın en zor V S'si.
No mercy!
Orada çok açık oynadı. Bir tık kapanabilirdi.
Reloading! Cover me!
Senin kafanı sikeyim.
<laughs> Çok zeki bu çocuk. Çok zeki.
Çok yükleme.
Reloading!
Çok güzel akıl oyunları çeviriyor.
Fire!
Yo sağlam sağlam.
The blue team is in the lead.
Sağlam olabilir ama abi karşısında bir Rohan var.
Yok ya abi, bize o kadar şey yapmadı. Ve, ve seviyoruz T D M'i. Arkadan gelmiş. <laughs> Ne ara geçtin o kadar hızlı? Çok seri.
Abi çocuk değişik ya.
Çok seri.
Killed! Reloading!
Çocuk çok seri. Vallahi bak.
Cover!
Ha takıldım. yirmi bir on dokuz. Yoksa berabere mi bitecek mi maç?
Nasip de varsa.
Yani otuz sekiz saniyede iki kere beni alabilir.
Nice shot! Reloading! The blue team leads
Oo. Bence buradan
Yemez.
with thirty seconds left.
döndüremez abi.
Döndüremez. Ama bir skor, iki skor. Oha.
Oo.
Yo.
Rush'larsa belki olabilir abi bu saatten sonra.
Yo ben de rushlayacağım. Çocuğun hakkına girmeyeceğim yani. Ben de rushlayacağım. Açık oynayacağım.
Cover me!
Clear!
Helal olsun lan. Vallahi helal olsun ha. yirmi üçe yirmi.
Elinize sağlık abi ikinize de.
Bu çocuk iyiymiş. Arkadaşlar bu arada Fatih'e kasıyorum. Böyle pek ilgilenemiyorum oyunla vesaireyle. Böyle V S falan yapamıyorum, kusura bakmayın. Ama V S videoları bolca gelecek. Bu arada bu çocuk gerçekten çok sağlam. İyi oyuncu yani. Güzel oyuncu. Sevdim yani on bir yaşında olmasına rağmen.
Abi ellerine sağlık.
Ses.
Çok iyi oynadın.
Vallahi senin de eline sağlık. Sen de iyi oynadın. Ha, vallahi çok zorlandım ha. Hayatımın en zor V S'si oldu.
Teşekkürler abi.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Eline sağlık.
Teşekkür.
Var mı benden bir isteğin?
Videoyu like atsınlar.
<laughs> Tamam, videoya like atsınlar.
Ay.
Arkadaşlar duydunuz. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın.
Takipçi gibi konuştum.
Öpüyorum sizleri. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi